Zeus Yunan mitolojisinin en önemli tanrısıdır. Gökyüzünün hakimi, yıldırım tanrısı ve aynı zamanda evrenin hakimidir. Tanrıların babası ya da kralıdır ve Olympos'un tek hakimi. Dolayısıyla Yunanistan'ın en yüce koruyucusudur. Kendisi çok yüce bir tanrı, hatta en güçlü tanrı olmasına karşın mitolojide en çapkın tanrıdır. Öyle ki kardeşleri, torunlarıyla kısaca ensest ilişkileri olduğu gibi ölümlü kadınlar ve perilerle de ilişkileri vardır. Yunan mitolojisinin dayandığı konulardan biri de aslında Zeus'un çapkınlıklarıdır. Tabi yıldırım tanrısının mitolojideki yeri sadece çapkınlıkları değildir. Çok önemli savaşları ve aynı zamanda dahil olmayıp yön verdiği savaşlar da vardır. Ancak bunlara gelmeden önce bu yüce tanrının doğumundan başlayalım. Zeus'un hikayelerine başlamadan önce Zeus hakkında anlatılan hikayelerin birden fazla şekilde olduğunu ve bunlardan dolayı anlatacağım hikayelerin bu sebepten ötürü bölünebileceğini söylemekte fayda var tabii ki. Zeus, Kronos ve Rhea'nın altı çocuğundan en küçüğü ve aynı zamanda en büyüğüdür. Bu durum biraz karmaşık olmakla birlikte hikayenin derinlerine girildiğinde daha net anlaşılacaktır. Hesiodos'un Theogonis'ine göre babası Uranos'u hadım edip evrenin ikinci kuşak yöneticisi olan Kronos, daha sonraları annesi Gaia ve Uranos'tan çocuklarının birinin kendisini devireceğine dair bir kehanet almış ve bunun korkusundan dolayı Rhea doğum yapar yapmaz çocuklarını yutuyordu. Sırayla Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon yutmuştu. Ancak Rhea bu duruma çok üzülüyor ve buna bir çare bulmak istiyordu. Bu yüzden son çocuğuna yani Zeus'a hamileyken annesi Gaia'ya danıştı ve Gaia ise ona bu konu hakkında talimatlar verdi. Annesinin talimatları ile Zeus'u Girit'te bulunan Liktus'ta doğurdu ve çocuğu Gaia'ya verdi. Zeus'u Gaia'ya verdikten sonra ise onun yerine yutması için Kronos'a kundağa sarılı bir taş vererek Kronos'u kandırdı. Zeus'un doğum yeri hakkında ise birden fazla anlatım bulunmaktadır. Bunlardan bazıları Zeus'un Lidya'da, Arkadya'da veya İda Dağı'nda doğduğu şeklinde aktarılmaktadır. Her nerede olursa olsun Hesiodos, Zeus doğduktan sonra nasıl yetiştirdiği hakkında bilgi vermemişken, milattan sonra yaşamış olan ozanlardan biri olan Apollodorus bu hikayeye değiniyor. Rhea, Dikte mağarasında doğum yaptıktan sonra Zeus'u emzirip baksınlar diye Adrestea ve Ida adındaki iki nemfe verdi. Onlar da Zeus'u dişi bir keçi olan Ametelia'nın sütüyle beslediler. Aynı şekilde bu nemfler Koribantlar adında armalı dansçıları görevlendirmişler ki hem mağarayı korusunlar hem de bebek Zeus ağladığı zaman mızraklarını kalkanlarına vurarak dans etsinler diye. Böylece onların çıkarttığı bu gürültüyle Zeus'un ağlamalarını Kronos'un duymamasını sağladılar. Bu hikayenin aynı şekilde birden fazla anlatımı bulunmaktadır. Bunlardan biri Hesiodos'tan sonra yaşamış olan Hyginius adında bir ozanın bu hikayede Kronos'un Poseidon'u denizin dibine, Hades'i ölüler diyarına hapsettiği ve bundan dolayı da kardeşi olan Hera Zeus'u doğar doğmaz annesini alıp Ametelia'ya verdiği ve Ametelia'nın kendisinin Zeus'u beslediği şeklinde anlatmıştır. Bundan sonra büyüyen Zeus büyürken kendi hikayesini ve kehanetini öğrendi ve ilk eşi olan bilgelik tanrıçası Metis ile tanıştı. Onun yardımıyla babasını kusmasını sağlayacak bir ilaç verdi ve Kronos'un yuttuğu kardeşlerini ve aynı zamanda yuttuğu taşı kusmasını sağladılar.
Tanrıların doğuşuna göre Zeus babasının yuttuğu taşı daha sonra ölümlü insanlar için mucize ve bir işaret olarak Delphi'ye dikti. Yine bu hikayenin başka versiyonunda ise Zeus karısı Metis'in tavsiyesi üzerine şarap taşıyıcı olarak kendini gösterdi ve böylece babasını kandırarak ona zehirli şarap verdi. Zeus'un verdiği şaraptan zehirlenen Kronos, Zeus'un kardeşlerini kustu ve böylece tüm kardeşler kurtulmuş oldu. Kardeşlerini kurtardıktan sonra tanrılar ve titanlar arasında tam on yıl sürecek olan Titanomahi Savaşı başladı. Savaş sırasında bazen titanlar tanrılardan üstünken bazen ise tanrılar titanlara karşı üstünlük sağlıyordu. Ta ki Zeus babasının Tartarus'a hapsettiği tek gözlü usta zanaatkar olan Kikloplar ve yüz kollu ve yüz baş devler yani Hekatonkeirleri serbest bırakana kadar bu böyle devam etti. Zeus büyük annesi Gaia'dan yardım alarak bu iki türü Tartarus'tan kurtardı. Tartarus'tan kurtardıktan sonra Kikloplar Zeus, Poseidon ve Hades için silahlar yaptılar. Bu silahlar Zeus için yıldırım, Poseidon için trident yani üç başlı mızrak ve Hades için taktığında görünmez olabileceği miğferdi. Bu silahlar ve Hekatonkeirlerin tanrıların yanında yer almasından dolayı Titanlara karşı olan savaş kazanıldı. Bu savaşı kazandıktan sonra ise Zeus babasını ve onlara karşı savaşan diğer titanları Tartarus'a kapattı. Daha sonra yüz kollu ve yüz başlı devlerle anlaşarak titanların kaçmaması için onların hücresinin başına bu devleri yerleştirdi. Tabi Zeus tüm titanları hapsetmedi. Hapsetmeyip cezalandırdığı titanlardan biri ise meşhur Atlas'tı. Titan Atlas güçlü ve yorulmaz olarak bilindiği için tanrılar tarafından sonsuza kadar gökyüzünü taşımakla cezalandırıldı. Hapsetmeyip cezalandırdığı bir titan ise Prometheus'tur. Bu hikaye de aynı Atlas gibi çok meşhurdur. Bu hikaye ise kısaca şöyle. Titanomahi Savaşı sırasında tanrılara karşı tarafsını korumuş olan Prometheus, Zeus'un gözüne girmiş ve bundan dolayı da Zeus onu tanrıların yanına Olympos'a almıştı. Ancak Prometheus çok zeki, kurnaz ve aynı zamanda insanları da çok seven ve onlara yardım etmek isteyen bir titandı. Bir gün tanrılar insanların kendileri kurbanlıklarının neresine adamaları gerektiğini tartışırken Prometheus insanların kurbanlıklarından daha iyi bir pay almasını istediği için tanrılar adına bir öküz kurban etmiş ve bunu ikiye bölmüştü. Ayırdığı kurbanın bir bölümü insanların almasını düşündüğü kurbanın etleri ve biraz da yağ kısmını barındırıyordu. Diğer bölümü ise tanrıların almasını istediği hayvanın kemik bölümünden oluşuyordu. Tabi bunu böyle tanrıların istemeyeceğini bildiği için kemikli olan bölümü hayvanın yağlarıyla kapladı ve gerçekten çok güzel ve lezzetli görünmesini sağladı. Böylece hazırlamış olduğu kurbanlığın bu iki kısmını tanrılara sundu. Tabi her şey Prometheus'un istediği gibi oldu ve Zeus'un gözüne yağ ile kaplamış kemikli kısım daha güzel göründü ve bundan dolayı da bu kısmı seçti. En nihayetinde Zeus kemikli kısmı seçtiğini ve Prometheus'un kendisini kandırdığını anladı. Bundan dolayı da insanları cezalandırmak için ateşi onlardan aldı. Tabi bu durum karşısında Prometheus yine boş durmayacaktı. Ateşin Zeus tarafından alındığını öğrenen Prometheus ateşi tekrardan insanlara geri vermek üzere Olympos'tan ateşi çaldı. Yine kendisine saygısızlık yapıldığını öğrenen Zeus bu sefer hem Prometheus'a hem de insanlara ceza verdi. Prometheus'u kaos sınırında olduğu söylenen bir kayaya zincirleyip her gün onun karaciğerini yiyen bir kartal gönderdi.
Bu kartal ise her gün Prometheus'un karaciğerini yiyor ancak her akşam gidiyordu. İyileşme yeteneğinden dolayı ise her gece vücudu iyileşiyor ve ertesi gün yine aynı işkenceye maruz bırakılmak üzere kartal yeniden geliyordu. Bu durum ise Prometheus'un Zeus hakkındaki kehanetini söyleyinceye kadar devam etti. Zeus'un gücü Titanlar yapmış olduğu Titanomisi Savaşı dahil birden fazla kez sınanmıştır. Bunlardan bir diğeri ise Titanomisi Savaşı sonrasında gerçekleşecek olan Gigantomesi ya da Gigantomesi Savaşı'dır. Zeus'un Titanları Tartarus hapsetmesine öfkelenen Gaia, diğer çocukları olan devleri tanrılara savaş açmasını sağlamıştı. Tabi bu durumu da Hera sayesinde tanrılar devlerin tanrılar tarafından yenilemeyeceğini ancak bir ölümlünün tanrılara yardım sayesinde kazanabileceğini anladılar. Bu ölümlü ise meşhur kahraman olan Herakles'ti. Aynı durumu kehanet yeteneği yüksek olan Gaia da bildiği için devleri ölümsüz yapacak olan bitki Parmakon'u aramaya koyuldu. Bundan dolayı da Zeus hem Eos yani Şafak hem de Semele yani Ay ve aynı şekilde Helios yani Güneş'e Athena'nın Herakles'i çağırana kadar gün içerisinde doğmamalarını emretti. Ve bu süre zarfında bu bitkiyi Gaia almadan önce kendisi topladı. Savaş esnasında ise devlerin en güçlüsü olan Porphyrion Hera'yı görüp onu arzuladı ve bundan dolayı ona sahip olmaya yeltendi. Hera her ne kadar onu sevmese de bu yaratıktan kendisini Herakles kurtaracaktı. Herakles Hera'yı kurtardıktan sonra Zeus onu fark etti ve Porphyrion'u yıldırımlara vurdu ve Herakles'in attığı ok sayesinde de Porphyrion öldü. Bu savaşı da Herakles'in yardımıyla kazanan tanrılar bir kez daha Gaia'yı sinirlendirdi ve bu sefer de öfkesinden dolayı korkunç ateş püskürebilen dev yılan benzeri yaratık olan Tifon'u doğurdu. Tifon öyle güçlü bir yaratıktı ki bu gücünden dolayı Zeus bile zorlanacak, hatta bu yüzden Hermes ve Pan'ın bile yardımı gerekecekti. Doğduktan sonra bu yaratık Olympos'a saldırdı ve Zeus hariç diğer tüm tanrılar hayvana dönüşüp Mısır'a kaçtı. Zeus ise onu yıldırımlarıyla vurdu ve yaraladı. Bundan dolayı Kasios Dağı'na kaçmak zorunda kalan Tifon'u Zeus takip etti ve orada savaşmaya devam ettiler. En sonunda Tifon avantaj sağlayıp burada Zeus'un ellerinden ve ayaklarından sinirlerini söktü ve Zeus'u hareketsiz bıraktı. Daha sonra hareketsiz kalan Zeus'u onu içeride koruyacak olan kadın ejderha lakabıyla bilinen Delphine'nin yanına Korsiyan adlı mağaraya götürdü ve buraya hapsetti. Neyse ki Hermes ve Aegipan Zeus'un sinirlerini tekrar çalıp Zeus'a geri vererek onu iyileştirdi. İyileşip kuvvetini tekrar kazandıktan sonra tekrar Tifon ile savaşa giren Zeus en sonunda bu yaratığın üzerine Etna Dağı'na attı ve onu böylece öldürmeyi başardı. Zeus'un adının anlamı yine doğumu gibi birden fazladır. Yağmur yağdıran, göğü gürleten, şimşeği çakıp savuran Zeus'tur. Öyle ki Zeus Huey yani Zeus yağıyor diye bir fiil vardır ve bunun anlamı ise yağmur yağıyor demektir. Homeros destanlarında ondan sık sık bulutları devşiren, göklerde gürleyen, şimşek savuran, yıldırım seven, uzaklarda gürleyen gibi lakaplarla bahseder. Aynı zamanda keçi derisinden kalkan taşıyan lakabı da bulunmaktadır. Bu lakap ise Zeus'u besleyen keçi olan Amatelia'dan gelmektedir. Bu keçi aslında güneş tanrı Helios'tan doğma korkunç bir yaratık olduğu ve Zeus büyüyüp egemenliği elde etmek için giriştiği savaşta bu keçinin derisinden kalkan yapıp Titanlara karşı kullandığı da söylenmektedir.
Zeus'un adının eski Yunanca parlak kelimesinden geldiği düşünülmektedir. Kelimenin Latince'de gün anlamına gelen ve çok eski bir tarihe sahip olan die ile yakından bir ilişkisi vardır. Bu nedenle birçok mitolog Zeus'un en eski Yunan tanrılarından biri olduğuna inanır. Bulutları devşiren tanrının bu gibi savaşlardan ziyade Yunan mitolojisinde birden fazla eşi ve birden fazla aşığı olmuştur. Ve tabii ki bu eşleri ve aşıklarından da birden fazla çocuğu olduğu bilinmektedir aynı zamanda. Bunlardan ilki ise biraz önce de bahsettiğim gibi Okeanos ve Tetis'in kızları Okeanidlerden biri olan bilgelik tanrıçası Metis'ti. Ancak karısından doğacak olan erkek çocuğun Zeus'un babası yani Kronos'un kendi kardeşlerine yaptığı gibi onun tahtını edeceği kehanetini öğrendikten sonra Zeus Metis hamileyken onu yine babasının kardeşlerine yaptığı gibi yutmuştu. Fakat her ne kadar bilgelik tanrıçasını yutsa da karısı hamile olduğu için en nihayetinde bu doğum gerçekleşti. Kafasından zırhla ve silahla doğan çocuk Zeus'un korktuğu kehaneti edilen erkek çocuk yerine bilgece savaşmayı öğütleyen savaş tanrıçası Athena'ydı. Aynı zamanda Zeus'un bilge bir tanrı olmasının nedeni de bilgelik tanrıçası Metis yutmasıyla alakalı olduğu söylenmektedir. Hesiodos'a göre Metis'ten sonra ikinci karısı Uranos ve Gaia'nın kızları olan Themis'ti. Bu iki tanrı ve tanrıçanın birlikteliğini ise Horalar yani zaman tanrıçaları, daha sonraları Eunima diye anılacaklardı tabi bu tanrıçalar. Dike adalet tanrıçası, Erine barış tanrıçası ve Morailer yani kader tanrıçaları Kloto, Lakesis, Atropos doğdu. Artemis'ten sonraki karısı ise Erinom'dur ki bu birliktelikten ise Harites yani üç güzeller Aglaia, Euphrosyne ve Thalia doğdu. Zeus'un sonraki eşi ise aynı zamanda kardeşi olan Demeter'dir. Demeter ile olan birlikteliğinde ise Persefone doğmuştur. Yine Hesiodos'un Tanrılar Doğuşu adlı şiirinde Zeus, Persefone doğup büyüdükten sonra güzelliğine etkilenen ve karısı yapmak isteyen Hades'e kızını kaçırıp yeraltı dünyasına götürmesine izin vermesini ve bu yüzden Demeter'in öfkelenip insanları toprağın tüm bereketini kesmesini ve aynı şekilde insanların ölmesini, bundan dolayı Zeus'un buna bir çözüm bulmasını anlatmaktadır. Yıldırım tanrısının beşinci eşi ise Titan Mnemosyne'dir. Yine tanrıların doğuşunda anlatıldığı üzere Zeus Mnemosyne ile tam dokuz gece birlikte olmuş ve bu birlikteliklerinden dolayı da dokuz Musa doğmuştur ki daha sonra bu dokuzunun da lideri olarak Apollo görülecektir. Mnemosyne'den sonra olacak eşi ise meşhur tanrı ve tanrıçalar olacak olan Apollo ve Artemis'i doğuran Titan Leto'dur. Yedinci ve en sonuncu olan karısı ise evlilik tanrıçası Hera'dır. Her ne kadar Hesiodos Hera'nın Zeus'un yedinci karısı olduğunu anlatsa da bazı kaynaklar onun ilk ve tek karısı olduğunu söylemektedir. Zeus ile Hera'nın birlikteliğinde ise Ares, Hebe ve Eileithyia doğmuştur. Tabi aynı zamanda demirci ve zanaatkar tanrı olan Hephaistos da bu ikilinin çocukları sayılıyordu. Ancak kimi kaynağa göre Hera Hephaistos'u Zeus'un Athena'yı kendi kafasına doğurduğu için sinirlenip tek başına doğurduğu şeklinde anlatmakta ve bundan dolayı da Hephaistos'un kusurlu olduğunu söylemektedir. Ancak İlyada'da Homeros Hephaistos'un topal olmasını anne ve babasının tartıştıkları esnada annesi Hera'yı korumak için araya girmesinden dolayı Zeus'un öfkelenip Ve aynı şekilde onu ayağından tutup Lemnos adasına fırlatma şeklinde anlatmaktadır. Hera ile Zeus'un evlenmesiyle ilgili yine birden fazla mit bulunmaktadır. Bunlardan biri ise Theokritos'un idillerinde bulunmaktadır. Zeus bir gün Hera'yı görmüş ve onunla birlikte olmak istemişti. Bundan dolayı kendisini guguk kuşuna dönüştürdü ve böyle Hera'nın bulunduğu yere Tornax Dağı'na gitti. Burada bir fırtına yarattı ve daha sonra Hera'nın bacağına kondu. Bu kuşu gören Hera kuşa acıdı ve onu göğsüne yerleştirdi. Burada kendi formuna dönüşen Zeus Hera ile birlikte olmak istedi ancak Hera annelerinden dolayı onu reddetti. Zeus ise bu durum karşısında Hera ile evlenmeye söz verdi. Milattan sonra kırk altı ile yüz on dokuz yılında yaşamış olan filozof, tarihçi ve o dönemin Apollo Tapınağı'nda rahip olan Plutark'ın anlattığı başka bir hikayeye göre ise Hera Yunanistan'ın Erebos adasında Makris adında bir nef tarafından büyütülmüştü. Ancak burada da yine Zeus Hera'yı görmüş ve güzelliği karşısında etkilenmişti. Güzelliği karşısında etkilenen Zeus Hera'yı kaçırmış ve Kiterion Dağı'na götürmüştü. Yine Plutark'ın başka bir versiyonuna göre bu sefer Hera Zeus'a kızdığı için Kiterion Dağı'na çekildi. Zeus da topraktan yaratılmış ölümlü bir adam olan Alalkamenos'a gitti. Alalkamenos Zeus'a başka biriyle evleniyormuş gibi yapmasını öğütledi ve bundan dolayı da Zeus denileni yaptı. Zeus kendine meşe ağacına bir kadın yarattı ve onu aynı gelin gibi süsledi ve ona Daidala adını verdi. Her şey Alalkamenos'un dediği gibi ilerliyordu. Evlilik hazırlıkları sürerken Hera bulunduğu dağdan bu olayları gördü ve aceleyle dağdan aşağı indi. Daha sonra Zeus'un onu kandırmak için yaptığı hileyi anladı ve çift barıştı. Zeus'un İlyada'da da çok önemli bir rolü vardır. Onu bu hikayede her ne kadar savaşın gidişatına karışmadığı şeklinde görsek de İlyada'da konusu geçen savaşın başlamasındaki en büyük sebeplerden biri olduğunu bilmekteyiz. Bu hikaye ise Thetis ve Peleus'un düğününe, hatta daha öncesine dayanmaktadır. Öncesi ise Peleus ve Tanrıça Tetis ve hatta Zeus, Poseidon, Themis veya Prometheus'a kadar uzanmaktadır. Bu hikayede şöyle, Titan Okeanos ve Tetis'in kızları olan üç bin Okeanet'ten biri olan Tetis çok güzel bir tanrıçaydı. Hatta öyle ki bu tanrıçayı elde etmek için Zeus ve Poseidon mücadele etmiştir. Fakat tanrıça Tetis bu iki yüce tanrıdan biriyle birleşik olsaydı doğacak çocuk Troya Savaşı gibi bir savaşta yer almak yerine yeni bir tanrılar kralının yönettiği bir tanrı devri başlatacaktı. Yanıltılamayan ve aldatılamayan Themis ise evrenin egemenliğindeki bu tehditkar değişimin farkındaydı. Mücadele içinde olan iki kardeşi uyardı. Bu uyarı bazı mitlerde Prometheus ya da bir kahin şeklinde anlatılmıştır. Bunun üzerine Zeus da Tetis'i ölümlü biriyle evlendirmeye karar verdi. Her ne kadar Tetis böyle bir şey istemese de Zeus'un bu kararına uymak zorunda kaldı. Bu deniz tanrıçasının evlenmesi için seçilen ölümlü ise Aikos'un oğlu Peleus'tu. Sonraki gün deniz tanrıça Tetis ve ölümlü Peleus'un düğünü gerçekleşti. Tüm tanrılar bir aradaydı fakat Eris yani nifak tanrıçası bu düğüne davet edilmemişti. Her ne kadar davet edilmese de bu düğüne izinsiz olarak gelmiş ve bu duruma çok sinirlenmiş olan Eris, ölümlülerin bildiği bir kelime olan Kaliste yani en güzel ya da en güzeli kelimesiyle bu elmayı ortaya atmıştı. Daha sonrasında ise her biri birbirinden güzel olan üç tanrıça Hera, Athena ve Afrodit bu elmayı ortadan almaya ve elma üzerinde hak ilan edince bu üç tanrıça arasında çekişme başladı.
Bu çekişmeyi ise Zeus bozacaktı. Bu kararı verecek olan delikanlıyı tanımladı ve Troya Savaşı'nı başlatacak olan ilk hamlenin hazırlığını aslında yapmış oldu. Zeus elmayı alıp oğlu ve tanrıların ulu sıfatını taşıyan Tanrı Hermes'e verdi ve Hermes de hemen bu elmayı karar verecek olan Troya prensi ve aynı zamanda çoban olan Paris'e götürdü. Paris ise bu elmayı Afrodit'e verdi ve bundan sonra Afrodit'in yardımıyla güzeller güzeli Helen'i kaçırmasıyla Troya Savaşı başladı. Zeus'un aynı hikayede önemli bir diğer rolü ise Hektor ve Akhilleus ve Tanrı Eos yani Şafak'ın oğlu Memnon ile yine Akhilleus'un karşılaştığı sıradadır. İlyada'da her ne kadar Troyalıların kazanmasını istese de savaşın gidişatına karışmadığını belirtmiştim. Bunlardan biri her ne kadar güçlü bir tanrı olsa da o bile kaderin önüne geçemeyeceğini biliyordu ve bundan dolayı da daha sonraları karışsalar da diğer tanrı ve tanrıçalara bu savaşın gidişatına yön vermemelerini tembihlemişti. Savaşın gidişatına karışmamasına rağmen Hektor ve Akhilleus'un ve aynı zamanda Memnon ve yine Akhilleus'un karşılaşmasında adaletin terazisini eline aldığını görüyoruz. Her ikisinde de Akhilleus'un ruhu diğerlerine hafif geldi ve her ne kadar hem kendisi Hektor'u hem de Eos oğlu Memnon'u kurtarmak istese de Akhilleus her iki savaşçıyı da yenerek onları öldürdü. Zeus her ne kadar güçlü bir tanrı, tanrıların kralı olsa da yenildiği savaşlar, korktuğu tanrılar ve zayıflıkları da vardı. Zeus'un korktuğu tanrıçalardan biri ise Nyx yani gece tanrıçasıydı. Nyx tüm tanrı ve tanrıçalardan, Titanlar ve hatta Gaia'dan bile güçlü bir tanrıçaydı. Öyle ki Gaia'dan bile daha önce var olmuş bir tanrıça olduğu için kendisinden böyle bahsedilmektedir. Bu konu hakkında pek fazla hikaye olmamasına karşın Homer İlyada'da bu durumu Nyx'in oğlu olduğu söylediği Hipnos'un hikayesiyle açıklar. Bu hikaye de şöyle: evlilik tanrıçası Hera, Troya Savaşı'na yön vermek için Zeus'u kendisine tekrar aşık edip uyutması gerekiyordu. Böylece anlaştıkları gibi Poseidon denizine çıkıp her ne kadar Zeus yapmamalarını söylese de Akalara Troyalar karşısında savaşırken yardım edebilecekti. Afrodit'ten daha da cazibe veren meşhur göğsünü aldı ve uyku tanrısı olan Hipnos'la da ona altın bir taht vereceği vaadiyle anlaşma yaptı ki Zeus'u uyutsun. Ancak yapılan plan iyi sonuçlanmadı. Uyandıktan sonra durumu anlayan Zeus tanrıların evinde bir aşağı bir yukarı doğru dövündü ve en sonunda Hipnos'un peşine düştü. Zeus öfkelendi ve korku içinde annesi Nyx'e kaçmasaydı Hipnos'u denize atacaktı. Hipnos, Nyx'in öfkesinden korkan Zeus'un öfkesini bastırdığını ve bu şekilde güçlü annesine başvurarak Zeus'un gazabından kurtulduğunu söyler. Bundan sonra Zeus'u yalnızca birkaç kez rahatsız etti. Her zaman Zeus'tan korktu ve Zeus'un karşısında öfkesiyle çıkacak olan annesine doğru koştu her zaman. Zeus'un yenilmesi ise oğlu Ares'e karşıdır. Bu hikayede şöyle, Ares aslında Yunan mitolojisinde hiç sevilmeyen bir tanrıdır. Öyle ki hem diğer tanrı ve tanrıçalar hem de tanrıların kralı ve aynı zamanda babası olan Zeus tarafından sevilmemektedir. Buna rağmen Ares boş durmayıp çocukları olan Phobos, korku, Deimos, dehşet ve diğer yardımcıları olan Eris, düzensizlik, öfke ve Enyo, şiddet ile birlikte tüm dünyaya dehşet saçtı. Bu durumu öğrenen diğer tanrılar ise buna bir son vermesi için Ares'e savaş açtılar. Fakat ne yazık ki çıkan savaşta Olimposlu tanrılar yenilgiye uğradılar.
Phobos bu savaşta tüm tanrılara muhteşem bir korku saldı. Öyle ki bu korkudan dolayı Zeus Olympos'taki tahtından tamamen düştü. Ancak buna rağmen Ares Zeus'un Olympos'taki tahtını istemedi. Onun yerine Zeus'tan Olympos'lar arasında ona yer vereceğine dair söz aldı ve Zeus'un tahtını kendisine verdi. Tabi bu hikayenin Ares'in kaybettiği şekilde anlattığı başka bir mitte bulunmaktadır. Birçok mit Zeus'un kutsal ya da ölümlü, dişi ya da erkek, istekli ya da isteksiz farklı varlıklarla cinsel ilişkileri üzerine odaklanır. Bu mitlerde birden fazla olacak şekilde kılık veya şekil değiştirmiş ve onlarla birlikte olmayı başarmıştır. Bu aşıkları fazla olmakla birlikte bu aşıklarından olan yarı kahraman, yarı insan çocukları da bulunmaktadır. Hatta öyle ki Zeus'un bu aşıklarından Hera haberdar olup onlara karşı öfkelenerek gerek onların ölmesini sağlamış gerekse onlara işkence etmiştir. Zeus bu aşıklarıyla ise çeşitli şekillere girerek birlikte olmuştur. Şekil değiştirerek birlikte olduğu kadınlardan biri Danae'dir. Danae, Argos kralı Arkistus ve kraliçe Eurydice'in kızıdır. Arkistus her ne kadar erkek çocuğun olmasını istese de bunu başaramamış ve bundan dolayı kahine gidip ona bu konu hakkında danışmaya karar vermişti. Kahin ise krala onun hiçbir zaman bir oğlun olmayacağını ancak kızını bir oğlan doğuracağını ve çocuğun büyüdükten sonra onu öldüreceğini söyledi. Bundan çok korkan kral ise kızını bronzdan yapılma bir odaya hapsetti ve içeri kimsenin girmemesini sağladı. Ancak ne var ki Zeus kendisini altından bir yağmura dönüştürüp öyle bu güzel kızla birlikte oldu ve bu birliktelikten ise Perseus doğdu. Başka bir ölümlü ise Dionysus annesi Semele'dir. Bu hikaye ise Perseus'un doğumundan daha meşhur bir hikayedir. Öyle ki Zeus hiçbir zaman kendisini birlikte olduğu ölümlü kadınlara kendi formunda göstermiyordu. Bu yüzden hep farklı kılıklara bürünüyordu. Ancak Semele'ye gerçekte kim olduğunu söylemişti. İkili birlikte olduktan sonra Hera bu durumu öğrendi ve kıskançlıktan deliye döndü. Semele'yi öldürmek için bir plan yaptı ve Semele'nin dadısı kılığına girerek onun gerçekten Zeus ile birlikte olup olmadığını emin olamadığını söyledi ve gerçekten kendi kimliğini açıklamasına dair onun aklını çeldi. Bu oyuna kanan Semele Zeus'a bir teklif sundu. Her ne kadar Zeus bunu yapmak istemese de aşığına söz verdiği için yapmak zorunda kaldı. Kendi kudretiyle Semele'ye göründü. Zeus'un gerçek görünüşünü hiçbir ölümlü kaldıramayacağı gibi Semele de kaldıramadı ve bundan dolayı Zeus'un kudreti Semele'yi oracıkta yakarak kül etti. Diğer bir meşhur hikaye ise Herakles olandır. Bu hikayede ise Zeus Alkmene ile birlikte olmuş ve bu birlikteliğinden önce kendisini Alkmene'nin kocası ve Yunanistan'da bulunan Trizena kralı olan Amphitrion'un kılığına bürünmüş ve öyle birlikte olmuştu. Bu birlikteliğin ardından ise Yunan mitolojisinin en ünlü kahramanlarından biri olan Herakles doğacaktı. Kalisto aslında kendisini tanrıça Artemis'e adamış bakir bir avcı kadındı. Ancak bu güzel avcı kızı ormanda avlandığı bir gün Zeus görüp onu arzulamıştı. Daha sonra kendi kızının Artemis'in kılığına bürünerek Kalisto'nun aklını çeldi ve onunla birlikte olmayı başardı. Ancak Zeus'un bu zaferinin ardından Kalisto'yu hiç iyi bir son beklemiyordu. Zeus'tan hamile kalan Kalisto'yu Artemis ve yanında bulunan periler fark etti ve en sonunda Artemis bu güzel kızı bir ayıya çevirdi. Zeus'un başka bir çapkınlık hikayesi ise Europa iledir. Bir gün güzel Europa arkadaşları kırda çiçek toplarken Zeus bu kızı yine görmüş ve beğenmişti.
Bu güzel kızla birlikte olmak içinse kendisini güzel bir boğaya dönüştürdü. Bu güzel boğayı gören Europa boğadan çok etkilendi ve yere uzanmış olan bu boğanın üzerine oturdu. Boğanın üzerine oturur oturmaz boğa ayaklandı ve hızla denize girdi. Her ne kadar hem kendisi hem de arkadaşı onu kurtarmak için uğraştılarsa da başarılı olamadılar. Boğa kıyıdan çok uzaklaşmıştı artık. Zeus boğa biçimiyle bu güzel kızı Girit'e kaçırdı ve onunla burada birlikte oldu. Bu birliktelikten ise daha sonra kötü şöhreti alınacak olan Kral Minos, Rhadamanthys ve Sarpedon doğdu. Leda ölümlü bir Sparta kraliçesi ve kocası ise Sparta kralı olan Tyndareus'tur. Leda diğer ölümlü kadınlar gibi Zeus tarafından beğenildi ve bundan dolayı Zeus kendisini bir kuğuya dönüştürdü. Kuğu şeklindeyken bir kartal tarafından kovalandığı esnada Leda'ya sığındı ve Leda bu kuğuyu çok beğendi. Daha sonra bu iki aşık birlikte olduktan sonra ise Troya Savaşı'nın başlamasına neden olacak olan güzeller güzeli Helen doğdu. Io ise Argos'ta bulunan Hera'nın rahibelerinden biriydi. Ancak bu kızı yine Zeus gördükten sonra arzulamıştı ve onunla birlikte olmak istemişti. Fakat Io Zeus'un bu teklifini geri çevirmişti. Ta ki babası rahiplerinden kızını evden kovmasını söyleyene kadar. Babası Io'yu evden kovduktan sonra Zeus'u geri çevirmedi ve onunla birlikte oldu. Bu birliktelik esnasında ise karısını görmemesi için bulutlarla kendilerini örttü. Fakat en nihayetinde Hera bundan şüphelenip kocasının yanına gitti. Bunu fark eden Zeus ise Io'yu bir düveye çevirdi. Normalde bile çok güzel olan bu kız Zeus onu düveye dönüştükten sonra da çok güzel bir düve oldu. Zeus'un yanında bu güzel düveyi gören Hera onu beğendi ve onu hemen kocasına istedi. Kocası bu durum karşısında Hera'ya bu düveyi vermek zorunda kaldı. Hera bu düveyi en sevdiği kocasına emanet etti. Argos'un gözetimi altında eziyet çeken Io için üzülen Zeus onu kurtarması için oğlu Hermes'i görevlendirdi. Daha sonrasında ise Hermes bu görevi başarıyla tamamladı ve Io'yu kurtardı. Ancak Hera bu duruma çok öfkelendi. Bu yüzden Io'nun peşine onu rahatsız etmesi için bir at sineği gönderdi ve onun daha da eziyet çekmesini sağladı. Aşığının yine eziyet çektiğini gören Zeus en sonunda yine dayanamayıp Hera'ya Io'yu serbest bırakmasını söyledi. Olimpos kralının her zaman kadınlarla ilişkisi olmamıştır. Çok nadir de olsa bir mitte onun bir erkeğe arzuladığı görülmektedir. Bu erkek ise yakışıklı Troya prensi olan Ganymedes'tir. Zeus bu yakışıklı prensi kartal kılığına bürünüp Olimpos'a kaçırdı ve burada diğer tanrı ve tanrıçalara şarap sunmakla görevlendirdi. Tabi bu kılık değiştirmeleri her zaman ilgi duyduğu kadınları baştan çıkartmak için değildi. Bazen diğer insanları gözlemlemek için de kılık değiştirirdi. Ovidius, Zeus, Poseidon ve Hermes'in kılık değiştirerek Boeotialı çiftçi olan Hyrieus'un kulübesine gittiklerini anlatmaktadır. Çiftçi kulübesine gelen yabancılara içten ve misafirperver davrandığı için ziyaretçileri kendilerinin tanrı olduklarını ve kendisinin onlardan dileyeceği herhangi bir dileği yerine getireceklerini söylediler. Boeotialı çiftçi tanrılardan erkek bir evlat diledi. Bundan dolayı bu üç tanrı öküz derisinin üzerine işediler ve işedikten sonra onu yaktılar. Bu olaydan on ay sonra Urion adlı bir erkek çocuk doğdu. Her ne kadar Olimpos kralından yönetici, bilge, yanılmaz, her zaman adaletlidir gibi sıfatlarla anılsa da Bunlar her zaman böyle değildir. Çoğu mitlerde olduğu gibi onun fazlasıyla sadakatsiz olduğu, korkusuz olmadığı, bazen kıskanç, bazen kurnaz, bazen kendisine karşı yapılan yanlışlara karşı bunu yapan kişiye kindar olduğunu görmekteyiz. Başka bir mitte ise bu sefer Zeus ile Hera'yı rekabet haline görmekteyiz. Cinsel ilişkiden erkeklerin mi yoksa kadınların mı daha büyük haz aldığı konusunda tartışmaya başlayan ikili bir türlü ortak payda buluşamıyorlardı. Tartışmada Zeus kadınların daha çok zevk aldığını, Hera ise erkeklerin daha çok zevk aldığını savunuyordu. Sonunda birkaç yıl kadın olarak yaşadığı ve dolayısıyla hem erkek hem kadın olarak kişisel deneyime sahip olduğu için Teiresias'a danıştılar. Teiresias ise sevişme hazzı ona bölünecek olsa erkeğin onda birini, kadının onda dokuzunu alacağını söyledi. Bu cevapla tatmin olmayan, aksine öfkelenen Hera, Teiresias'ın gözlerini kör etti. Ancak Zeus ise onu ödüllendirmek için onu kahin haline getiren ikinci bir görüş kuvveti verdi. Zeus'un bir diğer önemli ama az bilinen hikayesi ise Titanomasi ve Gigantomasi ya da Gigantomasi Savaşı'ndan sonra yaşanmıştır. Bu iki savaşı zor da olsa kazandıktan sonra genç tanrı Zeus fazlasıyla gururlanmış, kibirlenmiş ve asabileşmişti. Bu kibrine ise tanrılar, özellikle Poseidon dayanamıyordu. Daha sonra Poseidon, Hera ve Apollo ona bir ders vermek istediler. Hestia hariç diğer tanrılarla birlikte onun en savunmasız olduğu an olan uyurken yıldırımını çaldılar ve onu kaçamayacağı şekilde bağladılar. Güçsüz kalan Zeus ne kaçabildi ne de onu hapsedenlere bir şey yapabildi. Ancak Nereidlerden biri olan Thetis bunu gördü ve Zeus'u kurtarmak için yüz kollu ve yüz başlı dev olan Briareus'u Tartarus'tan çağırdı ve Briareus Zeus'u kurtardı. Zincirlerden kurtulduktan sonra Zeus bu isyanı başlatan üç lidere gerekli cezayı verdi. Tabi başka bir mitte ise onları cezalandırmak yerine bu baş kaldırma girişiminde bulunan tanrılara gücendiği şeklinde anlatılmıştır. Homeros ise İlyada'sında bu girişimi başlatanların Apollo'nun yerine Poseidon, Hera ve Athena'nın yaptığını söylemektedir. Etimoloji Zeus'un aslen bir gök tanrısı olduğunu gösterse de birçok Yunan şehri yer altında yaşayan yerel bir Zeus'u onurlandırdı. Atinalılar ve Sicilyalılar Zeus Meilikios'u ya da diğer bir anlamıyla nazik veya ballı adında olan Zeus'u onurlandırırken diğer şehirlerde ise Zeus Chitonios, yani yine diğer bir adıyla dünyevi olan Zeus'u onurlandırdı. Tabi bunlardan yanı sıra ise Zeus Katachtonios, yani diğer bir anlamıyla yeraltı ve Zeus Plusios, yani servet getiren vardı. Bu tanrılar görsel sanatta yılan veya insan biçiminde veya vurgu için her ikisi bir arada tek bir görüntüde temsil edilirdi. Ayrıca Persefone ve Demeter gibi Çitonik tanrılar ya da Kitonik tanrılar ve ayrıca mezarlarındaki kahramanlar gibi batık çukurlara kurban edilen siyah hayvan kurbanları da aldılar. Olimpos tanrılar ise aksine genellikle yükseltilmiş sunaklarda kurban edilen beyaz kurbanlar alırdı. Biraz önce de bahsettiğim Panhelenik ünvanlara ve kavramlara ek olarak yerel kültler tanrıların ve insanların kralı hakkında kendi kendine özgü fikirlerini sürdürdüler. Zeus, Atneus lakabıyla bir heykelin bulunduğu Atna Dağı'nda Ve onuruna Atnea adı verilen yerel bir festivalde tapınıldı. Bazı durumlarda şehirler kurban ettikleri Damion'un bir kahraman mı yoksa yeraltı Zeus'u mu olduğunu tam olarak emin değildi. Yunan mitolojisinin en güçlü tanrısı olarak bilinen Zeus, adaletin koruyucusu olarak da anılmaktaydı. Aynı zamanda dilencilerin, yabancıların koruyucusu olduğu da söylenmektedir. Kitonik bir tanrı olduğu, yani hem yeryüzü hem de yeraltı dünyasının kralı olarak da çağrılabilmekteydi. Genellikle Zeus bir elinde asa, diğer elinde şimşekle tasvir edilir. Her ikisi de aslında otoritesinin simgesidir. Meşe onun kutsal ağacı olarak bilindiği için bazen meşe yapraklarından bir taç taktığı halinde de resmedilmiştir. Homer onu defalarca kalkanlı olarak tanımlar. Kalkan Zeus'un sık sık yanında taşıdığı ve zaman zaman kızı Athena'ya ödünç verdiği devasa bir kalkandı. Bu kalkanın adı da Aegis'tir. Yani bunu da daha önce de bahsettim zaten. Ayrıca Aetos Dias adında dev evcil hayvanı olan altından bir kartalı da bulunmaktadır.